Merhabalar, Ev İşleri adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok amaçlı kullanabileceğiniz şöyle puf puf güzel motifler hazırladım. Patiklerinizin üzerine süsleyebilirsiniz, liflerinizin üzerine koyabilirsiniz. Çok güzel. Böyle ben başka renklerden de yaptım, daha çok yaptım. Bunları da beyaz lifin üzerine bu renk daha güzel gidiyor diye hazırlamıştım. Yapılışını da video olarak sizinle paylaşayım dedim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini de açarsanız yükleyeceğim videolardan önce sizlerin haberi olur. Sizlerin de bana katkıda bulunması için videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdi videomuzun örneğimizi başlayalım. Motifimizin başlangıcına bakalım. Şöyle zincir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Baştaki çekmiş olduğum zincire değil de bir diğeri daha bol, ona batarak yuvarlak bir halka hazırladım. 1, 2 zincir çekip tığın üzerine alıyorum. Yapmış olduğum halkanın içerisine trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Buraya 12 tane trabzan yapıyorum. 2 seferde çekilecek şekilde 2 zincir çekiyorum aralarına. 1, 2 seferde çekeceğim şekilde trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Halkanın içerisine batıyorum. Çıkıp 2 zincir 2 defa da bitiriyorum. Bu şekilde 12 tane trabzan yapacağım. 12 tane tamamladım, 12 tane sayımızı. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alarak buraya 1, 2, 3, 4 tane Fıstık yaptım. Tekrar tığımın üzerine aldım. Diğer tarafa 1 2 3 4 fıstık yaptım. Çekiyorum. Tekrar 1 2 3 tane zincir yaptım. Aynı fıstık yaptığım yere indiriyorum ipliğimi aşağıya. Tekrar 1 2 3 4 tane zincir çektim. 3 tane çekeceğim. Tığımın üzerine ipliğimi alıyorum. Buradan 1 2 3 4 tane dolgu yaptım. Şöyle şu şekilde çektim arkadaşlar. Deminkini toplu çekmiştim. 1 tığımın üzerine aldım. Diğer kareye 1 2 3 4 tane dolgumu yaptım. Çekiyorum. Toplu olarak başını bağlıyorum. Yapımı çok kolay ama şallarınızda, liflerinizde kullanabileceğiniz güzel bir motif. 3 tane çekiyorum, aşağı indiriyorum. Tığsız dolgu yapıyorum oraya. Tekrar 1 2 3 tane zincirimi çektim, tığımın üzerine aldım. 1 çektim, ipliğimi uzatarak 2 3 4 şöyle çekiyorum. 2 tığımın üzerine aldım. Diğer karenin içerisine 1 2 3 4 tane dolgumu yaptım. 1 tekrar buradakinden alıyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. Sıkıştırıp 1 2 3 tane zincir çekiyorum. İpliğimi aşağıdaki yere tığın üzerine almadan dolgumu yaptım. 1 2 3 zincir çekiyorum. Tığımın üzerinde iplik. Hemen karşı karenin kutunun içerisine 1 2 3 4 tane dolgumu yaptım. Çekiyorum. Tığın üzerine alarak İpliğimi bağladım. Tığın üzerine ipliğimi alıyorum. Diğer karenin içerisine 1, 2, 3, 4 tane fıstık yapmış oldum. Bakın çok güzel oluyor. 1, 2, 3. Aynı boşluğa ipliği tığımın üzerine almadan indiriyorum. Oraya bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipliğimi alıyorum. Hemen karşı yanındaki boşluğa 1, 2, 3, 4 tane hepsini birlikte çekiyorum fıstığımın. 1 tığımın üzerinde 1, 2, 3, 4 tane yine hepsini birlikte çekiyorum. Bağlıyorum. Sonuncusunu da yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Hemen yanına tığ üstü almadan, tığın üzerine iplik almadan batıyorum. Böylece bir zincir çekiyorum. Bakın çok güzel oldu motifimiz. Kameramız düşecekti. Bunu patiklerinizde beyaz lifin üzerine çok güzel olacak bunlar. Ben hazırlıyorum, birkaç tane daha yapacağım. Başka renklerden de yapmıştım. Bunlar lif ipine yaptım. Biraz büyük oldu. Bunun da içini başka renk yaptım. Dışını başka renk yaptım. Hem içerisi yıldız gibi gözüktü. Beyazından olursa daha bir güzel durur. Elimde o an için olan iplikle yaptım. Bakın çok güzel oluyor böyle.
Motiflerimizi tamamladım arkadaşlar. Böyle güzel güzel kullanabileceğiniz çok amaçlı motiflerimiz var. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.